Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmem olmasa da cazip hisseler, cazip şirketler videoma hoş geldiniz. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört saatlerimiz on iki sıfır sıfır. Arkadaşlar özellikle borsamızda inişli çıkışlı bir haftaya geçirdik. İnişli çıkışlı diyorum çünkü dolar bazlı bir yükseliş gördük. Dolar bazlı bu yükselişi görmemize rağmen sepetimizde belirli bir karlılığa ulaşamadık. Evet, bir karlılık var fakat istediğimiz seviyelerde değil. Çünkü bizim sepetimizdeki sektörlere dayalı olan hisselerde, şirketlerde bir kazanç olmadı. Daha çok bankalar tarafında, daha çok holdingler tarafında fazlasıyla bir artış oldu. Endeksi götüren genelde e, o hisseler, o sektör oldu. Ve o yüzden de e, bankacılık sektörüyle alakalı pek fazla yatırım yapmış olmayanlar, holding bazlı yatırımı pek fazla gerçekleştirmeyenler, fazla dediğim örnek veriyorum ben Alarko ve Koç tarafında yatırım gerçekleştiriyordum. Onun dışında sepetimde daha çok ne tuttuğumu biliyorsunuz. Her daim iletmeye çalışıyorum size. Enerji tarafından e, yatırımlar gerçekleştiriyorum. Parakende sektörler, otomotiv sektörü gibi işte plastik, polyester, değişik değişik özellikle sektörlerden e, havacılık gibi sektörlerden tercih ederek yatırımlarımı gerçekleştiriyordum. Buradan da biliyorsunuz iki haftada bir, üç haftada bir cazip hisseler videom var. Tabii ki o haftada cazip hisseler videomdan alışlar gerçekleştirenler, alış yapanlar, sepetini kuranlar yine şu anda minimum yüzde on, yüzde on beş civarı karlılık getirisine sahip olduklarını görmekteyiz. Sağ olun, dönüşlerinizi alıyorum. Yorumlar kısmından iletiyorsunuz bana. Yani ben vesile oldum sadece o karlılık seviyesine ulaşmanız. Sizin bunu bir şekilde inanıp tabii ki bir şekilde inceledikten sonra kendiniz bir değerlendirme gerçekleştirmesi neticesinde olmuş bir durum. Ben cazip hisseler videosunda iletmeye devam edeceğim. Elimden geldiğince iki hafta aralıklarla pazar günleri. Bu haftada BIST yüzü değerlendirdiğimiz zaman şöyle ki on bin altı yüz yetmiş altıdan kapanış gerçekleştirdi. Eksi bir şekilde kapanış yaptı. on bir bin lira değmiş olan bir BIST yüz görmüştük. Burada özellikle BIST yüz içerisindeki değerlenme on bir bin dört yüzlere kadar devam edebileceğini iletiyorduk. Fakat bu değerlenme devam ederken dediğim gibi sepetimizde istediğimiz seviyelerdeki karlılığa ulaşmadığımızı gördük. Bu anlamda on bir bin dört yüzleri geçtikten sonra dolar bazlı beklediğimiz zirveler vardı. Doların artmayışıyla dolar bazlı yükselişi olsa da bu kazançları elde edemediğimizi gördük. Çünkü doğru, doların doğru fiyatlanmaması her şeyin doğru fiyatlanmamasına sebep oluyor bu durumda. Yani enflasyon ölçüsünde marketteki aldığımız e, bisküviden kolaya kadar, içeceğe kadar, suya kadar doğru fiyatlanmadığını, aynı zamanda yine baktığımız zaman e, borsamızdaki birçok şirketin doğru dolar bazlı fiyatlanmadığını görmekteyiz. Yani ucuz mu pahalı mı düşüncesi, dolar bazlı arttı, kar elde etmen gerekirse dolar artmadığı için dolar bazlı artması senin kâra geçmeni engelliyor. Bunu sadece anlatmaya çalışıyorum. Yani borsa tarafındaki artış seni kâra geçirmiyor. Fakat biz tabii ki borsadaki yatırımlarımıza devam etmemiz gerekiyor mu? Tut dönemindeyiz. Sat değil, al değil, tut döneminde devam ediyoruz. Al dönemi şu an için borsada on bin, on bin dört yüzün altındaki özellikle e, beklediğimiz sektörlerdeki düşüşler devam etmesiyle olacaktır. Enerji sektöründeki zaten düşüşler devam ediyor. Düşüşün devam etmesi, on bin dört yüzden sonra da devam etmesi, yabancı yatırımcının şu an için gelmemesi bize alım fırsatlarının devam ettiğini gösteriyor. Borsadaki çünkü ana hedefimiz ne? on beş bin olarak önümüzde durmakta. Dolar bazlı biliyorsunuz ki beş yüz kırk sekiz dolarları görmüştük.
Doların e, doğru bir fiyatlanmasında ve dolar bazlı da yine üç yüz kırk dolarların korunup geçilmesinde borsada daha fazla karlılık edebileceğimizi unutmayalım. Gelelim şimdi hisse bazlı özellikle değerlendirmemize. Hisse bazlı bu hafta içerisindeki ne gibi gelişmeler oldu? Şu an bir son kapanışa göre değerlendirmeleri yapalım. Ülker Gıda Parakende sektörünün e, Koç grubunun içerisindeki kıymetlilerden yüz kırk iki lirayla e, fiyatlanmış bir şekilde devam ediyor. Şu an yatırım gerçekleştirmem. Akfen Yenilenebilir Enerji, enerji tarafında yine düşük kalmış fiyatlamalardan bir tanesi Akfen Yenilenebilir Enerji. Ahlatçı Doğalgaz fena bir fiyatlanma gerçekleşmedi fakat yine potansiyelli olan şirketler arasında Ereğli Demir Çelik ellilere geldi fakat kendi potansiyelinin altında. Enerji Enerji yüz seksen yedi yine özellikle iki yüz rakamları test edebileceğini söylüyorduk. Yakın geziyoruz fakat önünde biraz daha yol olduğunu söyleyebiliriz. Aksa Enerji Üretim kırk yedi otuz altı elli beş T L hedefinin olduğunu söylüyorduk. Yine önünde hedefinin olduğunu söyleyelim. Türk Telekom kırk beş doksan, e, Türk Telekom'u Turkcell mi Türk Telekom olduğunu iletmiştim zaten. kırk beş doksan şu an bir buçukluk artışla kapanış sağladı. Önünde bir altmış T L hedefim var. İlerleyen günlerde onu göreceğimizi söylüyorum. Çimsa Çimento, çimento sektörlerinin içerisinde tek tercih ettiğim, e, Çimsa'dır. otuz dört otuz dört şeklinde fiyatlanıyor ve en azından elli beş T L hedefi önünde olduğunu söyleyebilirim. Odaş Elektrik uzun bir dönem tutmuştum. Kar realizasyonu gerçekleştirdim. on T L'nin altında seyrediyor. Şu an on beş T L hedefi var. Özellikle Odaş Elektrik'in bu kademelerden alınmasını mantıklı olarak düşünüyorum. on beş T L hedefini geçecektir. Doğan Şirketler Grubu uzun bir süre on T L'nin altında hareket etti. on beş lira doksan kuruştan fiyatlanıyor vaziyette. Önünde yirmi T L hedefinin olduğunu kendi Doğan, yani şu an bakıldığı zaman ihracatçı şirketler arasında en kıymetlilerinde zaten on beş doksan bence kıymetli bir durumda. yirmi T L'leri test edecektir düşüncesi içerisindeyim. Alarko Holding, Holdingler arasında en az fiyatlanan oldu. Elimde var. yüz yirmi lira altmış kuruş. Yani neden Koç ve Alarko aldığım anlaşılmıştır. Sadece Alarko almadım. E, Koç da aldım çünkü. Koç daha çok Koç da gidebileceğini düşündüğüm için Koç Alarko'dan daha fazla kazandırdı. Türkiye Sigorta yetmiş beş doksan beş yüz T L hedefinin olduğunu söyleyelim. Kardemir Demir Çelik yirmi dokuz seksen altı otuz beş T L hedefinin olduğunu altını çizelim. Doğuş Otomotiv üç yüz on T L dört yüz T L hedefi var. Kozaaltın yirmi bir seksen sekiz yirmi altı T L hedefi var. Özellikle kısa vadede madencilik sektörünün liderlerinden görebileceğini düşünüyorum. Bankalar sektörü tarafından Vakıfbank yirmi bir nokta on yirmi beş T L önünde hedefi var ama ben şu an için artık kolay kolay geleceğini düşünmüyorum. Sasa Polyester kırk sekiz yetmiş sekiz. Yabancılar bankaları tercih ediyor bu arada, unutmayalım. Yabancılar yatırım yapacağı zaman bankaları, fakat ben bankalara yatırım tercih etmiyorum arkadaşlar. Doğru bir yabancı yatırımı enerji tarafına gelecektir benim düşüncemde. Sasa Polyester kırk sekiz yetmiş sekiz elli beş T L'nin üzerine elli T L'yi test etmişti üstünü. elli beş T L'nin üzerine çıkabileceğini düşünüyorum. Zorlu Enerji altı lira sıfır dört kuruş civarında. Zorlu'ya yakışmayan fiyatlar on T L üzerine atabileceğini düşünüyorum. Ee, bunun dışında Türk Hava Yolları üç yüz on sekiz T L. En azından dört yüz T L'ler artık dört yüzlerin üzerine çıkması gerekiyor. Endeksin on bir bin dört yüzleri kırdıktan sonra bunları göreceğimizi düşünüyorum. Tap Gıda yüz yetmiş altı nokta doksan kuruş iki yüz T L hedefinin olduğunu söyleyelim. Enerjisi altmış dokuz T L fiyatına geldiğini, güzel bir temettü zaten enerji şirketi olduğunu unutmayalım. Burada önünde yüz T L hedefinin olduğunu söyleyelim. Petkim yirmi bir yirmi dört, Petkim yatırımcısı çok fazla üzülüyor halde. Petkim artık sepetlerde neredeyse azaltılmış vaziyette. Petkim'in hedefsel olarak artık otuzun üstüne atması lazım ama bunu görmedik arkadaşlar. Bekler durumdayız. Türk Traktör bin on bir civarında bir e, özellikle düşüş eğilimine girmiş olan Türk Traktör var. Ama önünde bin iki yüz elli T L'den sonra bölünme olacağını ben düşünüyorum. Özellikle beklenti içerisinde Türk Traktör içerisinde kıymetli şirketler arasında. Aksa Kredi yüz elli T L hedefi var. yüz yirmi iki T L'den fiyatlanıyor. Galata Wind otuz liralara geldi. yirmi altı T L'den otuz liralara kadar geldi. Söylüyorduk. Burada hedefsel olarak önünde otuz beş T L'ler var şu an için. otuz beş T L'ler test edebilir endeksin gittiği noktalarda. Konya Çimento yine orada da bir fiyatlama olacaktır. Fakat bir geri çekilmeden sonra olacağını düşünüyorum. Mavi Giyim Sanayi güzel temettü şirketlerden doksan altı yirmi beş önünde yüz T L hedefinin olduğunu altını çizelim. Biyen Yapı Ürünleri otuz dokuz yetmiş altı elli T L hedefi var. Smart Güneş elli beş elli beş elli beş liralara gelmiş vaziyette. yetmiş T L'nin altı zaten çok çok ucuzdu. yüz yirmi T L hedefinin olduğunun altını çizelim. Smart Güneş, güneşi bir gün doğacaktır fakat şu an için değil. Bana kalırsa şu an toplama döneminde güne, özellikle Smart Güneş için. Say Yenilenebilir Enerji yüz T L hedefi var. yetmiş üç otuz. Turkcell İletişim doksan bir seksen yüz yirmi T L hedefi var. Ee, bunun yanı sıra sayabileceğim T A V Havalimanları ucuz kalmış vaziyette. üç yüz T L hedefi var. iki yüz kırk bir şeklinde fiyatlanıyor. Bunun yanı sıra sayabileceğimiz Vestel Elektronik doksan lira elli kuruş. Beyaz eşyalarla alakalı e, yakın zamanda ben bir atak beklemiyorum. Fakat beyaz eşya parakende sektörünün e, yine enflasyonist ortamda olduğumuz için yükselmesinden dolayı beyaz eşya tarafında da yükselişin bir miktar daha devam edebileceğini. O yüzden elimde Arçelik özellikle bulunduruyorum. Arçelik daha çok tercih ediyorum. Ama Vestel tercih etmek isteyen olursa da saygı duyarım. doksan lira elli kuruş yüz yirmi T L hedefi önünde var diyebiliriz. Şok marketler parakende sektörünün kıymetlerinden Şok zaten BİM sayıyoruz. Bizim Toptan, Migros, e, Ülker, e, Coca-Cola bunlar hep parakende sektörünün liderlerinden. Şok marketler altmış beş lira kırk kuruş yüz T L hedefinin olduğunun altını çizelim. Hektaş on beş lira kırk altı. Hektaşçılar e, şu an bezgin bitmiş bir vaziyette. on beş kırk altı fiyatlarından fiyatlanıyor. on sekiz liralarda bir kar realizasyonu alsın. Kar değilse de zarar, yani zararla alakalı bir kes e, yapılması gerekiyordu. Çünkü e, Hektaşçılar içeride elli T L'den bile olanlar var ne yazık ki. E, o yüzden bir noktadan sonra artık zarar kesmeniz lazım ki sepet yapıp e, sepetinizden o karlılığa ulaştırmanız lazım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen durumlar böyle olabiliyor. Çünkü Hektaş ve Sasa'da çok terste kalmış insanlar var. Söylüyorduk zamanında. İşte çıkılması gereken zamanda çıkılması lazım. Girilmesi, bir mal alırken kazanırız. Giriş yapılması zamanı da var. O zamanlara çok dikkat etmemiz lazım diye e, Hektaş ve Sasa'ya e, yüksek rakamlardan giriş yapmış birçok insan vardı ve terste kaldı. Şişecam elli üç lira elli beş kuruş. Şişecam'da önünde e, en azından altmış beş T L hedefinin olduğunu söyleyelim. Astor Enerji yüz yirmi T L yakın, iki yüz T L orta vade hedefim var. yüz yedi nokta otuz şeklinde fiyatlanıyor. Arçelik yüz seksen yedi güzel fiyatlanan bana kalırsa bir Arçelik var. En azından kıtı kıtı da olsa yukarı yönlü ivmesini devam ettiriyor. iki yüz T L'nin üstüne çıkacağını düşünüyorum. Pegasus bölümü oldu. iki yüz on iki T L'den fiyatlanıyor. Orada da ben yukarı yönlü ivmeler tekrardan devam edecektir diye düşünüyorum. Gübretaş dört yüzlerden buralara geldi. yüz ellilere tekrardan iki yüz elli, iki yüz yirmilere gitmişti. yüz altmış altıdan fiyatlanıyor. iki yüzlerin üzerine çıkacağını düşünüyorum ben yakın zaman için.
Bunun yanı sıra Kayseri Şeker otuz seksen iki kırk T L hedefi var. C V Enerji iki yüz otuz beş üç yüz T L hedefinin olduğunu söyleyelim. Vestel Beyaz yirmi iki otuz altı otuz T L hedefinin olduğunu altını çizelim. Aselsan elli dokuz yirmi beş yetmiş beş T L hedefinin olduğunu altını çizelim. Akçansa Çimento yüz kırk iki nokta, e, şu an için altmış kuruş civarında. Çimento şirketleri Çimsa tercih ediyorum. Fakat Akçansa alanlar için de iki yüz T L hedefinin olduğunu söyleyelim. Mia Teknoloji elli dört elli beş yetmiş beş T L hedefimiz var. Kale Seramik elli üç yetmiş beş yetmiş beş T L hedefimiz var. Alfa Solar çok düştü yetmiş sekiz elli lira yüz T L hedefimiz. Zaten yüz on beşlerden geldik buralar arkadaşlar. Bölündükten sonra Alfa Solar bir türlü randıman tutturmadı. Enerji fiyatında özellikle bir gevşeme oldu. Yukarı yönlü devam edebilecek dedik. yüz liranın üzerine tekrardan çıkacağını düşünüyorum. S D T Uzay üç yüz T L fiyatından devam ediyor, fiyatlanıyor. E, burada tabii ki dört yüzün üzerine çıkabilecek bir S D T Uzay olduğunu düşünüyorum. E, bu Yeo Teknoloji yüz doksan yedi iki yüz elli T L üzerine devam edecektir. Bir, e, dört yüz altmış yedi orada da beş yüz T L'nin üzerine test edilmişti. beş yüz civarlar. Tekrardan beş yüzün üzerine atabilecek bir bin beklentisi içerisindeyim. Tofaş ucuz kaldı üç yüz üç civarında. Ford Otomotiv bin yüz yirmi üç bir bölünme bekliyorum. Migros tarafında da dört yüz altmış beş tekrardan altı yüz T L yani beş yüzün üzerine atabileceğini altı yüzler test edilebilecek diye düşünüyorum. Kontrolmatik enerjiler arasında ucuz kaldı. iki yüz ellinin altı zaten ucuz. iki yüz on birlerde üç yüzün üstüne atacağını düşünüyorum. Reeder kırk bir doksan altı ucuz kalmış bir Reeder teknoloji var burada. Tekrardan yetmiş beş T L üstüne atacağını düşünüyorum. Europower Enerji bedelsiz açıklamasına rağmen düşük kaldı. yüz yirmi lira yirmi kuruş. yüz ellinin altı ucuz zaten iki yüz T L hedefinin olduğunu altını çizelim. Agrotech uzun zamandan sonra en çok kaybedenler arasında, kaybedilenler arasında bana kalırsa Agrotech için bu fiyatlar ucuz kalacaktır. Önümüzdeki günlerde üzerine koyarak devam edecektir. Elimden geldiğince doğru bildiklerimi iletmeye çalışıyorum. Eksik kaldıklarım varsa yorumlar kısmından yazarsanız tek tek tekrar ayrıntılı bakıp size dönüş yapmaya çalışırım. Yorumları okuyorum. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli ve beğeni ve yorum yapan elleriniz dert görmesin. Bir teşekkürler bile yazsanız yorumlar kısmına benim için kıymetli. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa beni sevindirmiş olurlar. Yolları düşenleri de bekleriz diyoruz. Her daim biliyorsunuz sizleri görmekten mutluluk duyuyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Ee, inşallah yarın tekrardan görüşmek üzere. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun arkadaşlar.